Herkese merhabalar. Benim ismim Amina, Kazakistanlıyım. Ege Üniversitesi'nin Sağlık Bilimleri Fakültesi'nin 3. sınıf öğrencisiyim. Ebelik bölümünde okuyorum. Ege'yi neden tercih ettim? Türkiye'de sağlık sektöründe okumak benim büyük bir hayalimdi. Türk Dünyası Araştırmalar Üniversitesi'ndeki Kenan Hocam aracıyla hazırlık yılına geldiğim an İzmir'i çok sevdim. İzmir'i kendi şehrime çok benzettim. İzmir'in insanların Kazakistan'daki gibi sıcakkanlılığına şahit oldum. Ege köklü geçmişine, uluslararası düzeyde sunduğu kaliteli eğitim, teorik ve uygulamalı araştırma faaliyetlerine, Türkiye'nin ve dünyanın ilk sıralamalarına sahip olan ve uluslararası araştırma kalitesi ve toplumsal faydayı ön planda tutan bir üniversite. Yüksek düzeyde verilen bir eğitim, üniversitenin kendi hastanesi olması, ders çalışmak için, spor yapmak için, kültürel gelişmeye sahip olmak için yeterli düzeyde ortamları yaratan bir üniversite. Öğrencilerin dışarı çıkmadan tüm ihtiyaçlarını yürüme mesafesinde karşılayabilen hareketli bir kampüsünün olması. Nitelikli, dinamik ve aydınlık gelecekli bir üniversite.